Bu beyin fırtınasını kağıda geçirdikten sonra planlama yaparken oturup bütün bunları tek tek üzerinden geçip peki ben bunların içerisinde hangisini yapmak istiyorum? Örnek veriyorum, diyetisyene gitmek istiyor muyum? Hayır. İşte spor yapmak istiyor muyum? Evet, olabilir. Ee, kendi kendime iyi beslenmek mi istiyorum? Evet. Bununla ilgili hangi yayınları takip etmek istiyorum diyerek sonra gündelik yaşamımıza uyarlayacağımız bir takım aksiyon planları yapmaya başlamak bizi o hedeflerimize götürecek. Tek tek her gün için yine spesifik, işte mesela spor yapacaksam ne yapacaksın spesifik? Diyelim pilates yapacağım haftanın iki günü. Peki hangi gün? Mesela haftanın iki günü pilates yapacağım demek bile yeterli değil. Hangi iki gün? Salı ve perşembe günleri. Peki bu da yeterli değil. Hangi saatler arasında? Salı ve perşembe günleri işte dört ve beş buçuk arasında ya da dört ve beş arasında her hafta pilates yapacağım. Mesela bu spesifik bir planlama.